İstanbul Beykoz'da bulunan Bozdağ Film Platosu ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Tesiste atlarla yapılan akrobasi gösterisini izlemeye gidenler Osmanlı mutfağının eşsiz lezzetlerini de tatma fırsatı buluyor. CNN Türk ekibinden İlayda Karaca ve Can Şahiner platoyu görüntüledi. İzleyelim.
Çocuklarla birlikte atların gösterisini izlemeye geldik. Hem de buradaki tarihi dokuyu gördük. Gerçekten çok güzel bir mekanmış. Çok memnun kaldık.
Daha önce hiç deneyimlemediğimiz bir ortam. Keyifle gezdik, tarihi mekanların dokularını hissettik. Çocuklarımız için de güzel oldu. Hani geçmişimizi, tarihimizi tanıma fırsatı yaşadılar.
240 dönüm araziyi saran tarihi yapısı, Osmanlı dönemini hatırlatan eşsiz lezzetleri, Türkiye'nin ilk ve tek atlı dans gösterisi olan Atların Destanı.
Türkiye'de bir ilki gerçekleştiriyor olmanın.